Adamlar bilmem neler şeyler.
Ya şu an bulamıyorsunuz. Öyle bir yok. Biz hani her şeyin iyisi çıkınca şaşırıyoruz ya. Olması gerekeni şaşırıyoruz.
Ama rahmetlinin güzel de bir lafı
Olması gereken o.
Ha ideal.
vardı.
Evet.
Sen yapma. Derdim ki ya başkan işte bazen siyaset senin işin değil derken o da derdi ki tamam doğrular yapmasın.
Hı.
Gidiyorsun eğriye ihtiyaç duyuyorsun.
Eğri.
Şimdi güzel bir kelime.
Boyun eğiyorsun. Tabii tabii.
Şimdi sen doğruya yani doğru yapmasın da siyaseti. E o zaman gidip eğriden istiyorsun.
Ben çok doğru diyorsun. Ben şeyden dolayı dedim. Şu günümüzdeki o kirli siyasetin içerisinde ismi kirletilemez bir insan.
Kirletilemezdi.
Kirletilemez.
Kirletilemedi de.
O yüzden dolayı diyorum siyaset üstü.
Hmm,
Yani şu döneme ait bir insan değil o.
değil.
İşte
Dönemin adamı değil.
Dönemin adamı değil.
Evet değil.
Günün adamı değil o. Yani dönmedi.
Hmm. Güne göre dönmüyor.
Hiçbir zaman dönmedi.
O hakikaten bir yeri vardı yani. Doğru söylüyorsun.
Gerçekten. O manada öyle bir insan.
Doğru söylüyorsun.
yani yaşıyor olsaydı her şey çok farklı olurdu da
Mekanı cennet olsun.
Farklı
Çok.
biz bugünleri büyük ihtimalle yaşıyor olmazdık yani.
Evet.
Bu tür sıkıntıları bilmem neler falan çekiyor olmazdık. O da o çarkın içerisinde zaten erimezdi başkan.
Evet.
Yine bugün biz onu nasıl hatırlıyorsak başkan yine öyle dümdüz olurdu. Biz farklı şeyler yaşardık ama hani neye layıksanız onunla yönetilirsiniz.
Hı hı.
İşte bu böyle yani öyle yönetiliyoruz.
Öyle de yönetiliyoruz işte.
Öyle oluyor yani.
Ama o gerçeği de bilmek lazım. Hakikaten o söz boş bir söz değil bence. Neye layıksak onunla
Tabii ki bu yani hadis-i şerif yani.
öyle yaşıyoruz yani. Neye layıksak hakikaten yani.
Öyle.
Ya boş bir laf değil yani. Öyle dediğin gibi <laughs> atasözü değil o. Hadis-i şerif.
Hı.
Yani.
Abi Muhsin Başkan'la bir hatıranı anlatır mısın?
Muhsin Başkan'la vallahi ilk kuruculuğundan beri yanındayız ama ben Muhsin Başkan'ın hiç şöyle olmadım. Hep şu tarafında oldum. Ben milletine böyle tip değildim.
Hı
Ben bir kare sade Ömer, ben, Erhan vardık. Muhsin Başkan'la.
hı.
Bir karemiz var değil mi? Ha, görüşürdük ama Muhsin Başkan'la böyle şey değildim. Ben onun gönlünü sevirdim adamı.
Tabii.
Ben o sevdam başkaydı bu adamı. Ama şey değildim hiç. Yanında şeyle hiç şöyle bir poz çekeyim tip.
Evet.
Bu da değil bak. Bak bu da değildi.
Fotoğraf insanı değildiniz.
Bunu derken Erhan da değildi.
Evet. Evet.
Biz ona gönlümüzü vermiş. Yani samimiyetine inanmış. O tip insanlardı.
Ya bir de şey olacağı aklımıza gelmedi ki abi.
Hiç ölümü aklına getiremiyor ki.
Başkan ölecek bir anda böyle.
Hiç değil mi?
Yani ölümü nereden aklına getireceksin ya?
Biz böyle başımız ne zaman sıkışsa ne olsa arkada başkan var.
Ya bizlerin önüne ateş düştü.
Başkan mutlaka halleder o işi, çözer bir şekilde. Tabii. Yani bizim bir işimiz var mesela Erhan'la.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Çözemiyoruz kendimiz. Ankara'ya gittik. Başkana durumu izah ettik. Gecenin 11'inde bir yerde buluştuk işte başkanla. Durumu anlatana kadar falan gece 12 oldu. 12'de aradı muhatabı. Kayseri Üniversitesi'nin rektörü aradığı kişi. Rektörü diyor ki şu anda bizim arkadaşlar yanımda. Bu arkadaşlar sizin üniversiteye malzeme satmışlar.
Evet.
Malzemenin parasını sizin üniversite geciktiriyormuş, ödemiyormuş bir türlü. Eğer durum çocukların anlattığı gibi ise, bir de böyle diyor hani o parayı ödeyin falan demiyor. Durum çocukların bana anlattığı gibi ise,
Nasıl bir zarafet?
Ya, çok güzel.
tabii anlattığı gibi ise lütfen diyor artık daha mağdur etmeyin.
Evet.
Ama yok anlattığı gibi değilse, yani verdikleri ürün ayıplıysa, kusurluysa, sizin istediğiniz ürün değilse ben size bu telefonu etmedim hocam dedi, kapattı. Ne zaman gelsin arkadaşlar yanınıza dedi. Ertesi gün 12'de bekliyorum ben dedi rektör.
Hı.
Erhan'la beraber gittik. Ankara'dan geldik Sivas'a. Sivas'tan 12'de rektör bizi kapıda bekliyor. Kapıda bekliyor ya koskoca rektör Erciyes Üniversitesi'nin. Ve nasıl mutlu diyor ki gecenin 12'sinde diyor Muhsin Başkan aradı beni diyor. Bu ne demek diyor ya Muhsin Başkan.
E mütelakki.
Gecenin 12'sinde diyor aradı beni diyor falan. Yani ben size yardımcı olmayacağım da kime yardımcı olacağım falan. Çok şey adamdı böyle hakikaten ya.
Şeydi, görüntü belki seçimlerde falan %10'lar, 20'ler, 30'lar almıyordu ama ciddi manada %100'lük işler yapıyordu yani.
Tabii. Müthiş seveni vardı.
Yani işler vardı.
Her dönem iktidardı aslında başkan.
Yani
Ya, şimdi yani
Evet. Mecliste olsun olmasın.
herkesin gönlünde
Tabii tabii.
sol partide bile meclise gittim mi başkanım misafirlerimizi ağırlayak diyordu.
bir yeri var yani. Evet.
Bu ne demek?
Evet.
<laughs> Adam zihniyet farklılığı var ama yani insani farklılığı yok demek ki bak.
Tabii.
Adam yani bir solcu kalkıp da başkanım sizin misafirlerimizi bir ağırlayalım demesi bile yani bu bir önem, hakikaten bir önemdir.
Hı hı. Bu çok dedirtmek, bunu dedirtebilmek.
Yani bence çok önemli bir konu. Kaçınılmaması gereken bir konu. Rahmetlinin öyle hakikaten çok şeylere vardır.
Alıyor artık şimdi mesela trafikte bir
Yok yok şey diyorum 15 fazla diyorum.
Hı hı.
karayolunda bir başına bir şey gelecek olursa suikast, onun eğitimini alıyor başkan.
İki tane. He? Ben onu alayım dedim ha ya.
Denizde eğitimini alıyor. Denizde herhangi bir şey olursa başkan şöyle diyordu.
10 tane alayım dedim.
Artık karada denizde bize ölüm yok diyordu. Bir tek şey kalmıştı.
Havada.
Havadaki eğitimi almamıştı işte.
Evet. Evet.
Onu kopya verdi ya.
Onu da götürdüler.
Onu kopya verdi.
Evet.
Kopya verdi.
<laughs>
O gün de söyledim, bugün de yine söylüyorum.
Onu da götürdüler.
Onu demeyecekti.
Orada kopya verdi ya.
Onu demeyecekti.
Rahmetli dedim, buna da konuştuk da hani arada şey yapıyoruz mutlaka ki kendimize göre konuşuyoruz. Rahmetli o laf sarf etmeyecekti. Sanki birilerine kopya verdi böyle. Yani bunları karada öldüremez de <laughs> şeyler diyordu.
Bir de zaten onu takip etmişlerdir. Hani o eğitimli olduğunu bildikleri için.
Tabii tabii. Tabii eğitimli.
O nasıl?
Eğitimli. Ya bir de sporcuydu.
Tabii sporcu bir insan.
Şimdi bizim şeyimiz bütün umudumuz da şuydu hani
Dayanıklı bir insan. Tabii.
Oradan kurtarıyordu.
o helikopter düştüyse bile hani düştü tamam kaza da değil diyelim.
Kendini kurtar. Tabii.
Hakikaten hava şartlarından düştü. %1 ihtimal bile vermiyorum da kesinlikle suikast bana göre. Düştü. Diyorduk ki biz ya işlerinde Erhan diri bir çocuktu şeyde bir de başkan
Evet.
Zaten kaç saat konuşuyor çocuk.
sporcu başkan. Bu ikisi bir şekilde herhalde kurtulur diyorduk yani. Başkan en azından o sporcu tarafını.
Ve işte kurtulmuştu zaten.
Evet.
Ve Hasan abi de dediği gibi onlar ölmedi. İlk başta ölmediler.
Tabii ki.
Erhan'ın sesi geliyor hala.
Sesi de geliyor.
İsmail'le konuşuyor.
Birileri geliyor diyor.
Tabii.
Çağlayan Cerit'ten diyor
Şeyde.
Yani,
Erhan. Derinden ses geliyor.
Yerköy'e gidiyor.
Çağlayan Cerit'ten diyor İsmail'e, gazeteci İsmail'e.
Yerköy'e gidiyor.
Yerköy'e gidiyoruz diyor.
Miting için diyor.
Erhan Bey'in kızı benim arkadaşım biliyorsun.
Azra mı?
Şey Sercan.
Yok şey
Şeyin Yüksel abinin.
Yükselin. Yüksel.
Yüksel'inki.
Yüksel'in özür dilerim
He.
Yüksel abi.
Sercan.
Orada Erhan sesi derinden geliyor böyle.
Erhan. Evet.
Diyor ki İsmail'e Çağlayancerit'ten diyor şeye gidiyoruz diyor. Yerköy'e giderken diyor helikopterimiz düştü diyor. Neredesiniz falan diye öyle şeyler oluyor.
Ya
Bu konuşmalar geçiyor. Ve Erhan bu kadar rahat konuşan bir Erhan cenazesini ben aldım. Cenazesini alırken Bismillah Erhan'ın şuradan şu kafanın şöyle yarısını içinde çökertmişler.
darbe almış.
Yani kesin yani iyi darbe almış.
Darbe.
Kafa bir kafatası yok.
Darbe almış.
Bismillah yani buradan şu kısım kafatası yok. Aşırı pamuk basmışlar böyle.
Kim bilir neyle vurdular yani.
Zaten işte neyinin yani bilemiyoruz tabii de bize karanlık ama yani şeydir. Darbe aldığı kesin yani. Çünkü kafatası konuşan <laughs> yani o kafadaki insan normalde konuşamaz zaten.
Tabii. Ama şey de zaten tabii boynu kırık onu biliyorum.
Başkanın da boynu kırıktı. Ha.
Şey de gazeteci şey de İsmail de öyle.
İsmail nasıl olacak?
Onu donarak öldürdüler.
Saat çocuk saatlerce
Donarak öldürdüler.
Çene kırık.
konuştu.
Ha.
Çenesi kırık.
Saatlerce çenesi kırık bir insan nasıl konuşsun?
Saatlerce konuştu normal ve bunu da kendi ağzıyla ifade ediyor.
Evet,
Benim sadece ayağım diyor.
ifade ediyor.
Ayağımda bak sıkıntı diyor.
Hı.
Resmen konuşuyor yani sağlıklı.
112'deki hanımefendi onu anlatıyor yani.
He. Aynen yani böyle şey değil yani. Çenenin kırık olma ihtimali bile yok yani.
Yok, kırık kırık olsa bir insan o kadar söyler, ağrıyor der, bir şey der, konuşamam.
O kadar sağlıklı. Ha söyler de zaten. Benim çenem kırıldı der. Ben konuşamam. Tıbbi açıklandı bu.
Tabii.
Çenesi kırık insan konuşamaz diyor.
Yani konuşamam.
Niye? Çeneyi hareket ettiremediği için.
Abi kaza haberi geldiğinde siz gittiniz mi o tarafa?
Saatlerce.
Ömer hemen gitti. Ben buradaydım.
Hı hı.
Tabii Ömer gelme dedi.
Hı hı.
Zaten çıkartmıyorlar bizi dedi.
Hı.
Daha çıkartmıyorlar dedi. Çıkartamadıkları için de dedi boşa gelme. Hani ben buradaydım çünkü. Burayı da biraz organize ediyordum. O anda yönetimdeyim ben zaten. Yönetimde olduğum için burada bir organize işi de olması gerekiyordu. Tabii burada biraz biz agresifleştik ister istemez yani. <laughs> Yani biri Erhan, biri Muhsin Başkan. Dönüyorsun öbür taraftan da üç tane arkadaşım. Hepsi arkadaşım ama benim can ciğer görüştüğüm Muhsin Başkan'la Erhan.
Erhan Hı.
Şimdi beni o taraftan çok yaraladı. Tabii burada partide yönetimdeyim o zaman hemen çocuklar şey yaptı.
Hı hı.
Abi sen de dedi hemencek şey yapak. Başkan'a yoktum ben yapamam. Şu adam ben dedim, duygusal bir adam bu manada. Konuşamam ben. Çünkü hep aklıma Erhan geliyor çünkü.
Ah, tabii.
Ben çünkü Erhan'la her gün beraberiz.
Ah, hatıralarınız geliyordu değil mi? Yani her gün beraber.
Her gün beraberiz Erhan'la yani şey değil.
Bizim Safa Rahman var.
Safa işte yeğeni.
İşte yeğeni. Evet evet tamam.
Yeğeni yani. Şimdi
Şeyi gördün mü peki abi Muhsin Başkan'ı? Sonra?
Muhsin Başkan'ı benim o Ankara'ya defnettiler.
Hı hı.
Erhan Gil buraya geldi öbürleri.
He.
Öbür cenaze buraya gelince Erhan da tabii ki herkes benim hukukumu bildiği için Erhan sen al abi dediler. Dedim zaten Erhan'ı ben alırım. Başkasını da aldırmayacağım. Hatta da çok enteresan bir şey oldu. Getirdiği uçağın ismi de Hasan Keyif'ti.
Aman yarabbim.
Benim ismim de Hasan.
Hmm.
Dedim ki yine sırtıma bindin yine geldin Hasan Erhan dedim.
Evet. Evet.
Havalandan alırken öyle yaptım. Dedim bu kadar tesadüf olur mu dedim yani.
Allah rahmet eylesin.
Öyle de bir şeyimiz var. Hatıramız oldu.
Hatıranız.
Var.
Allah rahmet eylesin.
Hı.
Gerçekten o ekibin kaybetmek çok üzücü.
Zor Züleyha Hanımcığım, onlar zor yetişen insanlar bak.
Evet, gerçekten.
Bu bazı insanlar hakikaten bazı değerleri bilmek lazım. Yani zor yetişen insanların da kadrini kıymetini bilmek lazım.
Evet. Bilmek
Yani onun için onlara iyi bakmak lazım.
Evet,
Ben her zaman diyorum haşa haşa ben yani bir peygambere falan manada demiyorum ama iyi evliyalar, iyi insanlar, işte ne bileyim peygamberler niye bunlar özel insanlardı? Yaratılış şeyle özellerdi.
evet.
Onun için şu toplumda da öyle değiliz de yani haşa onların tırnağı bile dahi olamayız da ama şu toplumda da iyi insanların hakikaten değerini bilmek lazım.
Temiz fıtrat, temiz fıtratlı insanlar. Evet,
Ben onun için diyorum ki bazı şey insanlara tolerans olun.
yani, evet,
Sadece tolerans olun.
evet.
Yani kötüye herkes yani iyiye kötüye sahip çıkmak önemli olan.
Olur, kötü olmak çok kolay. Evet.
Zaten ben hayat felsefem biraz odur. İnsanların kötü tarafından yakalar. Bazen bana derler ya sen bundan konuşma. Hayır zaten ters olan da o. Ben ondan konuşmam dediğinizde ben ondan konuşayım ki onu topluma katayım.
Güzel yani.